ALLAH'IM BİZLERİ, NESLİMİZİ MUHAFAZA EYLE. Her türlü kötülerden, kötülüklerden, şerlerden, şerlilerden, depremlerden, musibetlerden, yangınlardan, zelzelelerden, afetlerden bizleri, ciğerpare yavrularımızı, evlatlarımızı muhafaza eyle. İçinde bulunduğumuz bu hastalıktan ALLAH'IM BİZLERİ tez zamanda kurtar. ALLAH'IM BİZLERİ aklıyla, gönlüyle, efela ta'kilun, efela yeşkurun, efela tetefekkerun, düşünmez misiniz, akletmez misiniz buyurduğun bu ayeti kerimelerden hisseler alan, akleden, tefekkür eden, şükreden kullarından eyle. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zukirallahu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna ve alâ rabbihim yetevekkelûn.